Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Oktay Hoca. Bu videomuzda dördüncü T Y T denememizin ne yapacağız? Genel sınav analizini değerlendirmesini yapacağız ve burada önemli gördüğüm on sekiz tane soruyu size söyleyeceğim. Bu soruları lütfen dikkatle dinleyin. Eğer çözemediyseniz tekrar ne yapın? Çözemediyseniz mutlaka çözümünü öğrenin. Çünkü beklediğim soru tipleri özellikle tabii ki her biri e, gelebilecek soru ama bunlar daha fazla çıkma olasılığı yüksek olan sorular diyeceğiz. Birinci başlayacağımız, anlatacağımız şey bu olacak. İkinci ne olacak arkadaşlar? Bir de turlama taktiğinden bahsedeceğim. Mutlaka ama mutlaka bakın şimdi. Birinci sınavdan başladınız, gittikçe seviye zorlaşıyor. Bu noktada sınavı yetiştirememe durumunuz ortaya çıkacak. Daha panik yapacaksınız. Belki burada panik yapmazsınız ama sınavda mutlaka bu tip durumlar oluşabiliyor. Bunu önlemenin tek yolu nedir arkadaşlar? Önceden çeşitli denemeler ve bu stresle ve sınavı yetiştirme problemiyle, zamanla ilgili problemle mücadele etmektir. E bunu nasıl yapacağız? En önemli taktiği turlama tekniği. Nedir turlama tekniği? Bundan size bahsedeceğim. Özellikle sınavı yetiştiremeyen arkadaşlar için, daha panik olan arkadaşlar için, sınav kontrolünü tam sağlayamayan arkadaşlar için. Hazırsanız o zaman ne yapalım arkadaşlar? Gelin şöyle ben bir Osmanlı tokadımı kaldırırken getireyim denememizi. Dördüncü denememiz, ciddiyetle yaklaşacağız. T C ad soyad sırano yazdınız. İmzanızı attınız. Sonra geldiniz arkadaşlar. Bakın ikinci soruya çok dikkat. Buradaki bir bölü dördü kadar kavramı. Yani bir bölü dördü ne çıkıyor demiyor. bir bölü dördü kadar arttırıyoruz demek. Bu ne demek? beş bölü dört katına çıkıyor demek değil mi? bir bölü dört, bir bölü dördü kadar arttıran, yani kendisi artı bir bölü dördü ne demek bu? beş bölü dört katına çıkması demektir. Aman buna dikkat arkadaşlar. Sonra üçüncü soru yine bu sene beklediğim temel işlem yeteneğiyle alakalı yeni nesil bir soru. Asal sayılar ve birbiri arasındaki ilişkiyle ilgili dördüncü soru önemli. Yedinci soru köklü sayıların uzunluğuyla büyüklüğüyle alakalı güzel bir soru ve gelebilecek bir soru tarzı. Tanım verip e, soru soruyor bazen, işte eş saklı doğal sayılar, efendim formalite doğal sayılar, eş güçlü doğal sayılar vesaire. Bu tanımlara dikkat. Yine on beşinci soru bir nedir arkadaşlar? Güzel bir mantık sorusu, gelebilecek soru. Problemler içerisinde şu tarz kalori yakmayla alakalı bir soru bekliyorum. Oran orantı sorusu. Yine on yedinci soru güzel, dikkat. Yine yirminci soru gelebilecek tarzda bir soru. yirmi ikinci Soru gelebilecek tarzda zaten saatle ilgili ileri geri geç kalma tipindeki sorular çok fazla çıkıyor son zamanlarda. yirmi üçüncü soru yine gelebilecek bir soru tarzı arkadaşlar. Buna da dikkat. Yani burada yapmamız gereken, çözdüyseniz sıkıntı yok zaten ama çözemediyseniz mutlaka arkadaşlar onu hatta mümkünse kesin not alın diyorum. E, diyaloglu yaş problemi sorusu yirmi altıncı soru ve bu tarz yeni soru tipi arkadaşlar, yeni bir mantık, sayısal mantık diyeceğimiz soru tipleri. Aman bunlara dikkat, bu tarz sorular yeni yeni gelmeye başladı. yirmi sekizinci soru yine güzel bir hız problemi. yirmi dokuzuncu soru güzel bir permütasyon kombinasyon problemi. Geldiğimde geometriye otuz üçüncü soruya dikkat diyoruz. Bu tip soru yine gelir. otuz beş katlamalı soru gelecektir. otuz sekiz yine bakın bir dikdörtgenler prizması sorusu gelebilecek tarzda bir sorudur dedik arkadaşlar. Bunları bu şekilde tamamladık. Şimdi gelelim ikinci mevzumuza. İkinci mevzu nedir? İkinci mevzu turlama taktiği. Bak şimdi sınava girdin, tamam mı? Açtın. Aa, birinci soruyu yaptım. Çok güzel. Diyelim ki ikinci soru. Evet, kolay görünen bir soru. Ama e, ne diyor? Her yıl yaptığı yumurta satış adedini bir önceki yıl sattığı yumurta adedinin bir bölü dördü kadar arttıran. Heyecanla şöyle okuyabiliyorsunuz siz. Satış adedinin bir önceki yılın bir bölü dördü kadar, işte nedir? bir bölü dördü kadar diyorsun, arttıranı okumuyorsun. Sanki bir bölü dördü, bir bölü dördü kadar oluyor. Yani bir bölü dört katına çıkıyor her yıl gibi düşünüyorsun. Bakın minicik bir kelime görüyor musun? Soru zaten kısa. Bir de bu kelimeyi atladığın anda soru gidebiliyor. Biraz önce bahsettim. bir bölü dördü kadar arttıran dediği zaman kendisi artı bir bölü dört, yani beş bölü dört katına çıkması demektir. bir bölü dört katına çıkması değil, aman buna dikkat arkadaşlar. Artıran azaltan kısmında kadar kelimesi çok önemlidir bizim için. Ha, diyelim ki abi yaptım bulamadım, yaptım bulamadım. Yapmayacaksın zaten. Bakın arkadaşlar, soruyu çözmeye çalıştınız değil mi? Bir buçuk dakika zaman harcadın, yapamadın. Sonra bir daha baktığınızda genelde sınav heyecanıyla burayı bir daha kaçırma durumu oluyor. Üst üste baktığınızda diyorum bak. Sonra ne yapman lazım peki? Arkadaşlar bunu yapmayacağız. Bunun yerine tamam hocam yapamadım, sıkıntı yok, bir yeri kaçırmışımdır diye kendi beynine bu komutu vereceksin. Tamam, ondan sonra soru işaretini koy, geç, hiç sıkıntı yok. Yaptım bunu kolay hocam, yaptım bunu kolay hocam. Diyelim ki şu soruya geldim ve yine takıldım. Hiç panik yapmıyoruz. Bakın bir buçuk dakika içerisinde, yani baktık şöyle güzelce, yapamadıysak soru işaretini koyuyoruz, geçiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde rahatlıkla diyelim ki bak burada on tane soruyu boş bırakmış olayım.
Hatta on beş tane soruyu boş bırakmış olayım. Tabii ki kişinin net ortalamasına bağlı değişir. Diyelim normalde otuz beş net yapan biri o anda on tane boş bırakır. Bu onun için bir yıkım gibi görünebilir, değil mi? Halbuki arkadaşlar e, olay şu. O anda on tane boş bıraktı ama eğer bunları bu şekilde gönül rahatlığıyla boş bıraktığı zaman zaman ne yapmıyorsunuz? Harcamıyorsunuz. Boş zaman harcamıyorsunuz. Sonra ne yapacaksın arkadaşlar? Diğer testleri de bitirdikten sonra döneceksin. Aa, ben bu soruyu boş bırakmıştım. Bir daha bakın, bu arada şunu söyleyeyim. Diyelim ki boş bırakırken ya burada yazdıklarım boşa gitmesin, silmeyin bunu demeyin sakın ola. Boş bırakırken kesinlikle diyelim böyle bir karalama yapmışım. Geçmeden şunu yapacaktım. Tertemiz yaptım. Soru işaretini koydum, geçtim. Ha, sonra ikinci dönüşümde mutlaka zaman arttıracağım için bu taktikle dönüşümde bu sefer okuduğumda emin olun bunu göreceksiniz. Yani aa arttıranmış. Çünkü niye? Arkadaşlar unutuyorsun bu kısmı, tamamen temizliyorsun, gidiyorsun. Yeni bir bakış açısıyla bakıyorsun döndüğün zaman. İşte turlama taktiğinin önemi bu. Bir, ne yapar? Bizi rahatlatır bir kere. Ya nasıl olsa ben buna döneceğim dersin. Öbür türlü olsa panik yaparsın. Eyvah ya nasıl olur, ben üst sayılardan hiç soru kaçırmazdım. İşte burada kaçırdım dersin, panik olursun. Onun yerine vardır bir ufak noktası, geçeyim dersin. Geçersin geçersin, sonra bitirirsin. Döndüğünde eminsindir çünkü kendinden. Bir de bunu denemelerde sürekli yaparsanız artık şey oluyor. Arkadaşlar ben öğrenciyken de yapıyordum. Diyelim ki denemelerde on tane boş bırakıyordum. Turlama taktiğinde dönüyordum arkadaşlar. beş altı tanesini yapıyordum. Ha, bu bana neyi getiriyordu biliyor musun? Turlama taktiği yaptığımda mutlaka döndüğünde yapacağım. O kadar rahat ediyordum ki. Hiç panik yapmıyordum. Boş bıraktıysam da mutlaka döneceğim. Elimden geleni yapacağım diyordum. En azından dikkat dağınıklığıyla, dikkat eksikliğiyle e, ve işlem hatası yaptıysam mutlaka onları fark ediyordum veya onu düzeltiyordum. Dediğim gibi bu noktada alt tarafta yaptığın işlemi tertemiz bırakmak ve geçmek de çok önemli arkadaşlar. Bu şekilde yaparak diyelim ki bu soru, yine diyelim ki bu soruya geldim. Bu soruda diyelim ki bu ifadeyi en çok en az anlamışsındır. Ne yaparsın? Tespit edersin. O anda yapar geçersin. Ama üst üste bakmaya çalışırsanız on dakikanızı harcarsınız ve bunu yine eğer yanlış okuduysanız en çok diye en az diye yine en az okursunuz. Bunu kendinize tecrübe etmişsinizdir. Bunun rahatlığıyla söyleyebiliyorum arkadaşlar. İşte beyin hem ne yapacağız arkadaşlar? Bu şekilde kendimizi kontrol etmiş olacağız. Heyecanımızı azaltmış olacağız. Güvenimizi arttırmış olacağız. Hem de zamanı iyi kontrol edip hem de netlerimizi bu şekilde arttırmış olacağız. Çok önemli bir e, arkadaşlar taktiktir bu. Sadece matematik için değil, diğer derslerinizde de bunu deneyin mutlaka. Sınav boyunca bunu denemenizi şiddetle öneriyorum diyorum ve Bir sonraki videoda beşinci denemede ayrıntılı çözümlerle görüşürüz. Yorum ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Takıldığınız, soracağınız bir şey varsa yazabilirsiniz. Turlama tekniğini daha önce denediniz mi? Ee, gerçekten denediyseniz işe yarıyor mu? Ne kadar yaradı? Dediğim şekilde hataları üst üste yapıyordunuz, sonra döndüğünüzde düzelttiniz mi? Tüm tecrübelerinizden faydalanmak istiyorum. Siz de yazabilirsiniz yorumlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.